Introduction. And hello everybody, thanks for coming here for my artist talk. I'm going to begin.
Yeah.
Closer?
Yeah, a little. Thanks.
Is this better?
Yes.
Okay, thank you. I grew up and lived most of my life in the big cities. My first... I'm sorry.
Büyüdüm ve hayatımın çoğunu büyük şehirlerde geçirdim.
My first profession was an architect engineer.
İlk mesleğim mimarlık mühendislikti.
From early on, my work focused on the urban environment and urban landscape.
Çalışmalarımın başından itibaren kent, çevre ve kentsel peyzaj üzerine odaklandım.
First, it was cityscapes painted or drawn in a very traditional way.
İlk zamanlar çok geleneksel bir şekilde boyanmış veya çizilmiş şehir manzaralarıydı.
As an architect, I was interested in an architectural forms and city views where architecture coexists in a harmony with components of nature, parks and rivers.
Bir mimar olarak mimarinin doğanın, parkların ve nehirlerin bileşenleriyle uyum içinde bir arada var olduğu mimari formlar ve şehir manzaralarıyla ilgimi çekiyordu.
I focused on the details of the environment of the classical St. Petersburg, trying to catch effects of light and shade and depth of space.
Klasik St. Petersburg ortamının detaylarına odaklanarak ışık ve gölge efektlerini, mekanın üç boyutluluğunu yakalamaya çalıştım.
These early paintings are the studies of the urban spaces. They are spatial units of the city that exists independently from the observer.
Bu ilk resimler kentsel mekanların çalışmalarıdır. Gözlemciden bağımsız olarak var olan kentin mekansal birimleridir.
They are idyllic, dreamy cityscapes and definitely show my love for this beautiful city without telling more about the artist.
Bir sanatçı olmanın dışında rüya gibi şehir manzaraları bulunan bu yeri gerçekten sevdiğimi söyleyebilirim.
My affair with printmaking began with monotypes.
Baskı resimle ilişkim monotiple başladı.
The style of my work was triggered by the expressive possibilities of the monotype technique, which allowed me to focus on texture, color, and emotion.
Monobaskı tekniği ifade biçimleri çalışmalarımda tarz, doku, renk ve duyguya odaklanmamı sağladı.
The monotype allows only a very short time to work on the plate and thus encourages the artist to improvise and to be more spontaneous.
Monotip plaka üzerinde çok kısa bir süre çalışılmasına izin verir ve böylece sanatçıyı doğaçlama yapmaya, daha spontan olmaya teşvik eder.
It permits more intuitive and immediate connection between the artist's hand and her thoughts during a short process of creation.
Üretimde kısa sürede sanatçının eli ile düşünceleri arasında daha sezgisel ve anında bağlantı kurulmasına da olanak sağlar.
This body of work moved away from the Western stereotypes of pleasant cityscapes.
Daha sonraki çalışmalarım Batı'nın hoş şehir manzaralarına ilişkin stereotiplerden uzaklaştı.
The imagery becomes distorted, two-dimensional, abstracted.
İmgeler iki boyutlu ve soyut hale geldi. <clears throat>
They are not displaying pleasant, realistic views of the city. Instead, they are capturing energy and action.
Şehrin sadece hoş ve gerçekçi görüntülerini sergilemiyor, bunun yerine enerji ve hareketi yakalıyorlardı.
My experiences living in this city become primary focus, and cityscape turns out to be secondary.
Bu benim şehirlerde yaşadığım deneyimlerin birincil odak noktası haline geldi ve şehir manzarası ikinci hale geldi.
These abstract landscapes resonate my life in a big city. They are reflecting on turbulence in both political and private life I faced in 1990s.
Bu soyut manzaralar büyük şehirdeki hayatımı yansıtıyor. Özellikle 1990'larda hem özel hem de siyasi hayatta yaşadığım çalkantıları yansıtıyorlar.
It was a difficult time of personal and historical crisis. It's why this series of monotypes are titled Urban Disasters.
Kişisel ve tarihsel krizlerin yaşandığı zor bir dönemdi. Bu monotip serisinde kentsel afetler adı verilmesinin nedeni de budur.
In these anguish-ridden, even fearsome landscapes, action generally prevailed over setting.
Which one? Okay, <laughs> let me see.
No worries.
Okay.
They display threatening skies, crumbling buildings, and burning bridges that impacted upon the spectator.
Bu aynı zamanda this one is not with me. Bu aynı zamanda yıkılmış binaları, yakılmış köprüleri içeren bir perspektiftir.
However, the city's destruction does not mean real physical damage,
Şehirler sadece fiziksel olarak zarar görmemişler,
but rather reflects turbulence of that time.
aynı zamanda o dönemin türbülansını da anlatmaktadırlar.
They are anxious landscapes.
Endişeli çevreler, çevre görüntüleri, doğa görüntüleri.
My next work, series of Senorita Extraviada, centers on particular geographical location, just like urban disasters.
Senorita Extraviada adlı çalışma serim tıpkı kentsel afetler gibi belirli bir coğrafi konuma odaklanıyor.
This work is completed in a monotype method on digital background with elements of collage and textile work.
Bu çalışmalarda kolaj ve tekstil çalışmaları ile dijital arka plan üzerinde monotip bir yöntemle tamamlanmıştır.
The map with superimposed dress evocates the mystery of disappeared woman.
Üst üste bindirilmiş elbiseli harita kaybolan kadınların gizemini çağrıştırıyor.
This project is focusing on the event of feminicide in Ciudad Juarez, Mexico, close to US border.
Bu proje Meksika'nın ABD sınırına yakın Ciudad Juarez kentinde yaşanan kadın cinayeti olaylarına odaklanıyor.
The factories on the border created disposable women workers and directly affected gendered violence.
Sınırdaki fabrikalar tek kullanımlık kadın işçiler yarattı ve cinayete dayalı şiddeti doğrudan etkiledi.
This project brought cartography into my work for the first time.
Bu proje ilk kez beni haritacılığa yönlendirdi.
My next work shows landscape that is growing into the three-dimensional space.
Bir sonraki çalışmam üç boyutlu büyüyen manzarayı gösteriyor.
This is multimedia installation titled The End of Utopia that represents idyllic landscape slowly being corrupted by the dark wave.
Bu karanlık dalga tarafından yavaş yavaş bozulan pastoral yani kırsal manzarayı temsil eden Ütopya'nın Sonu başlıklı multimedya enstalasyonu manzaradaki dramatik değişiklikleri de göstermekte.
It shows dramatic changes in the landscape.
I said it already, sorry.
Oh, okay. The disciplines such as geography, topography, and cartography are involved in this work. The scale is zoomed out to show a larger picture in order to speak about epic events.
Coğrafya, topografya, haritacılık gibi disiplinler bu işin içine giriyor. Destansı olaylardan bahsetmek amacıyla resmi daha büyük göstermek için ölçekten uzaklaştırılmaya çalışılmış.
The sculpture is built from digitally printed maps on transparency, metal wire, blown-up tire, mulberry paper, using cut-out and collage techniques.
Heykel yerleştirme, şeffaf kağıt üzerine dijital olarak basılmış haritalardan, metal çivilerden, araba lastiklerinden kolaj olarak oluşturulmuştur ve ayna üzerine inşa edilmiştir.
The End of Utopia is echoing my urban disaster series of monotypes, and it introduces allegorical representation of this event.
Ütopya'nın sonu kentsel felaketler serimdeki monotipleri yansıtıyor ve bu olayın alegorik temsilini sunuyor.
It reflects on my experience in 1990s witnessing the collapse of the system.
1990'larda sistemin çöküşüne tanıklık ettiğim deneyimlerimi yansıtıyor.
The composition is built in the shape of waves.
Kompozisyon dalga şeklinde inşa edilmiştir.
The bottom part of the installation embodies utopia, the top part, dystopia.
Enstalasyonun alt kısmı ütopyayı, üst kısmı ise distopyayı temsil ediyor.
The utopian part is attractive and organized.
Ütopik olan kısım çekici ve organize olan bölüm.
The top part shows dystopian changes. Towards the top, there is more and more cut-out pieces to resemble a skeleton of the map.
Üst kısım distopik değişiklikleri gösteriyor. Yukarıya doğru haritanın iskeletini andıracak şekilde giderek daha fazla kesilmiş parça var.
The topography becomes a dynamic structure capable of communicating a variety of subjective experiences.
Topografya çeşitli öznel deneyimleri iletebilen dinamik bir yapıya dönüştürülmüştür.
Dramatically changing landscape indicates an anxieties of the world we live in and a desire for an imaginary escape.
Dramatik biçimde değişen manzara yaşadığımız dünyaya dair kaygıları ve hayali bir kaçış arzusunu da gösteriyor.
My interest in topography, cartography, history, and archaeology set me onto my next work.
Topografi, haritacılık, tarih ve arkeolojiye olan ilgim beni bir sonraki işime yöneltti.
I use maps of places that I visited or lived in, places that mean something to me.
Ziyaret ettiğim veya yaşadığım benim için bir anlam ifade eden yerlerin haritalarını kullanıyorum.
This work done in silk screen with invisible ink and black light.
Bu çalışmada serigrafi tekniğiyle beraber görünmez mürekkep ve siyah ışık kullandım.
I also used infinity mirrors in the middle.
Sonsuzluğu vermesi için aynalar kullandım.
The idea of layered sculptures came to me during my fellowship in Rome, Italy, where I studied maps of Rome and observed archaeological excavations that revealed layers and layers of history and architecture.
Katmanlı heykeller fikri aklıma Roma haritalarını incelediğim, tarihin ve mimarinin katmanlarını ve katmanların ortaya çıkaran arkeolojik kazıları gözlemleyebildiğim Roma, İtalya'daki bursum sırasında geldi.
One of the examples that inspired me was Basilica di San Clemente that contains 2,000 years of history.
Bana ilham veren örneklerden biri 2000 yıllık tarihi barındıran San Clemente Bazilikası oldu.
12th century basilica rests on 4th century basilica, which rests on structure built in 1st BC, which rests on even earlier structures.
Milattan önce 1. yüzyılda inşa edilen bazilika 4. yüzyıla kadar kendini korumuş ve 12. yüzyıl bazilikasına ait eski yapılara dayanmaktadır.
My idea of layered sculptures speaks to reconstructing and excavating of layers of untold or forgotten history.
Katmanlı heykeller fikrim anlatılmamış ya da unutulmuş tarihin katmanlarının yeniden inşa edilmesi ve kazılması anlamına geliyor.
I began to build multimedia installations that included abstract sculptures assembled from layers.
Katmanlardan bir araya getirilmiş soyut heykellerin yer aldığı multimedya enstalasyonları inşa etmeye başladım.
It is definitely an architect's take on the process of constructing sculptures.
Bu kesinlikle bir mimarın heykel yapma sürecini ele almasıdır.
Imagine how tall building is built from the floors.
Katlardan ne kadar yüksek bir binanın inşa edildiğini hayal edin.
The sculptures are the result of congregation of scientific topographical data and artistic process.
Bu heykeller bilimsel, topografik veriler ve sanatsal sürecin bir araya getirilmesinin sonucudur.
The sculptures are referencing natural environment and evoking biological shapes or geological formations.
Bu heykeller doğal çevreye gönderme yapmakta ve biyolojik şekilleri veya jeolojik oluşumları çağrıştırmaktadır.
When people look at my work, I want them to think about connection to the environment we live in.
İnsanların çalışmalarıma baktığında içinde yaşadığımız çevreyle olan bağlantıyı düşünmelerini istiyorum.
I explore space further by involving video, light and sound in my installations.
Daha derinlemesine keşif için enstalasyonlarıma video, ışık ve sesi dahil ediyorum.
I also include elements of augmented realities by using effects on infinity glass and mirrors.
Ayrıca ayna efektlerini kullanarak arttırılmış gerçeklik unsurlarına da yer veriyorum.
All these elements help me to explore and expand existing space.
Tüm bu unsurlar mevcut alanı keşfetmeme ve genişletmeme yardımcı oluyor.
In my work, I focus on the Earth's surface and think about our relationship.
Dünya yüzeyine odaklanmak ve dünya yüzeyiyle ilişkimiz hakkında düşünmek için coğrafya ve jeolojiyi dahil ediyorum.
I see the landscape as a work in progress that was erased many times over the history of Earth.
Manzarayı dünya tarihi boyunca birçok kez silinmiş, devam eden bir çalışma olarak görüyorum.
Everything we see is a result of evolution, and any human interaction can have disastrous consequences that can cause dystopian change.
Gördüğümüz her şey evrenin bir sonucudur ve herhangi bir insan etkileşimi distopik değişime neden olabilecek feci sonuçlara yol açabilir.
My next work, Oasis, revisions human constructs such as borders, maps, space, and architecture, which run in the spaces we live in.
Oasis, yaşadığımız mekanlarda yer alan sınırlar, haritalar, mekan ve mimari gibi insan yapılarını revize ediyor.
It underlines the tensions between realities and fictions and explores urban anxieties of individuals struggling to maintain independence and individuality.
Gerçekler ile kurgular arasındaki gerilimin altını çiziyor ve bağımsızlığını, bireyselliğini korumaya çalışan kişilerin kentsel kaygılarını araştırıyor.
This is installation 9 by 12 feet, Kozo paper, nails, mirrors.
Montajın boyutlarını söyledi. 9 x 12 feet. Şeffaf kağıt, çiviler ve aynalardan oluşuyor.
My interest in geology was enhanced by travel to Cappadocia, where I saw layered formations of landscapes.
Kapadokya ziyaretim sırasında da doğaya dair katmanları tekrar gördüm.
The caves of Cappadocia are places for hiding mysteries. They can answer questions of the past.
The caves.
The caves of
Kapadokya'daki mağaralar birçok gizemi barındırmakta ve geçmişe dair sorulara cevap vermekte.
My fascination with maps and archaeology led me to the shape of the revolving Konya installation.
Harita ve jeoloji olan merakım beni Konya ve Sema fikrine götürdü.
The layered sculpture Konya, revolving Konya, evoke images of architecture, geological formations, and layers of sedimentation of earth.
Katmanlardan oluşan heykel, Konya ve Sema, mimariyi, jeolojik oluşumları ve toprağın çökelti katmanlarını çağrıştırıyor.
Also, this work was inspired by multicultural, multi-layered megapolis of Konya and an enchanting Sema ceremony.
Ayrıca Konya'nın çok kültürlü, çok katmanlı megapolünden ve büyüleyici bir sema töreninden ilham almıştır.
Each layer of the sculpture outlines an existing map of Konya city.
Heykelin her katmanı mevcut bir Konya şehir haritasından oluşmaktadır.
Multiple layers of the map reference multitudinous layers of history, culture, and archaeology.
Haritanın çoklu katmanları tarih, kültür ve arkeolojinin çok sayıda katmanına gönderme yapmaktadır.
Layers of map are placed in rotation to create a spiral movement that is a basic motion of the whirling Mevlana dance.
Haritanın katmanları Mevlana Sema'nın temel hareketi olan spiral bir hareket oluşturacak şekilde dönüşümlü olarak yerleştirilmiştir.
The sculpture is partially made from reclaimed materials and is displayed at the lobby of the art department.
Heykelin enstalasyonun bir kısmı geri dönüştürülmüş malzemelerden yapılmış ve Güzel Sanatlar Fakültesi giriş fuaye alanında sergilenmektedir.
Konya Map Project. The important part of my activity here is the Konya Map Project, a collaboration between me and students and faculty of the art department. I am working in cahoots with professors Dr. Ali Polat, Dr. Harun Polat, Dr. Birsen Limon, and Salih Salam.
Sağlam. Buradaki etkinliğimin önemli bir kısmı sanat bölümü öğrencileri ve öğretim üyeleriyle benim aramda ortak bir çalışma olan Konya Haritası projesidir. Bu kapsamda Doktor Ali Atıf Polat, Doktor Harun Hilmi Polat, Doktor Birsen Limon ve öğretim görevlisi Salih Sağlam ile ortak çalışmalar yapmaktayım.
I thank you guys for all your help. You are an amazing team.
Bence mükemmel bir takımsınız.
Currently, the Konya Map Project is in the stage of production.
Şu anda Konya Haritası projesi üretim aşamasındadır.
My idea for this project is to create a map of Konya reflecting on the long history and exuberant culture of one of the most important urban centers in the world.
Bu projeyle ilgili fikrim dünyanın en önemli kent merkezlerinden birinin köklü tarihini ve coşkulu kültürünü yansıtan bir Konya haritası.
The map of the city will be divided by 52 sections following the existing street structures of Konya.
Kentin haritası Konya'nın mevcut sokak yapısına uygun olarak 52 parçaya bölünmüştür.
Each section will contain different patterns or images celebrating the traditional arts of the Konya region.
Her bölümde Konya bölgesinin geleneksel sanatlarını öven farklı desenler veya görseller yer alacak.
Each section will be given to the participating student with an assignment to create an image or a pattern based on the local archaeological finds, traditional textiles, textile motifs, and ceramic ornaments.
Her bölümde katılımcı öğrenciye yerel arkeolojik buluntular, geleneksel tekstil motifleri veya seramik süslemelerden yola çıkarak bir görüntü veya desen oluşturma ödevi verilecektir.
These images and designs will be hand-printed or painted on the recycled textiles and papers, or sewed, weaved, embroidered, felted, quilted by the fiber art students, and then attached to the surface of each section.
Bu görseller ve tasarımlar geri dönüştürülmüş kumaş ve kağıtlar üzerine elle basılacak veya boyanacak veya fiber sanat öğrencileri tarafından dikilecek, dokunacak, işlenecek, keçelenecek, kapitone edilecek veya daha sonra her bölümün yüzeyine yapıştırılacaktır.
After all sections will be completed by the participants, they will be all put back together like a pieces of puzzle to create a multicolored, multi-dimensional map of Konya.
Tüm bölümler katılımcılar tarafından tamamlandıktan sonra yapboz parçaları gibi bir araya getirilecek rengarenk çok boyutlu bir Konya haritası oluşturulacaktır.
This project will be displayed on the wall of one of the galleries of the art department in Selçuk University.
Bu proje Selçuk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi galerilerinden birinin duvarında sergilenecek.
This is a long-term project, and sadly I will not be able to be here during the whole process of creation. However, I will continue curating this project and will work with the faculty and students online until the completion.
Bu uzun vadeli bir proje ve ne yazık ki tüm yaratım süreci boyunca burada olamayacağım. Ancak bu projenin küratörlüğünü yapmaya devam edeceğim ve tamamlanana kadar öğretim üyeleri ve öğrencilerle çevrim içi olarak çalışacağım.
The project date of conclusion of the Konya map is May of 2024.
Bu haritanın tahmini sonuçlanma süresi Mayıs 2024'tür.
This project is still open for participation. Please join us.
Bu proje halen katılıma açıktır. Lütfen bize katılın.
You can reach out to student groups. It will be easier to attend.
Öğrenci gruplarına ulaşabilirsiniz. Bu şekilde katılmak daha kolay olacaktır. Thank you.
Thank you so much for listening to me, and thank you for
Şimdi Sayın Dekanımız Profesör Doktor Ali Artu Polat'ı belgelerini Vermek üzere sahneye davet ediyorum.
Sorusu olan varsa sorabilir.
Aa, doğru. Verelim, onu unuttum.
Sorusu olan arkadaşlarımız var mı?
Sorusu olan var mı? Sanırım yok.
Bir arkadaşımız var.
Orada mı? Ha, evet. There's a question. Sorry, we forgot calling for the questions.
Oh, yes.
Yeah.
Please, if you have any questions, feel free to ask them.
Yes.
Sorabilirsin arkadaşlar.
Evet.
Sesim duyulur.
Yaptığı genel olarak çalışmaların tamamı büyük ve detaylı çalışmalar olduğu için ne kadar süre aldığını merak ediyorum.
How long are you working to do these projects generally?
Which project?
It depends to the project, right?
No, no, which project exactly?
Actually, they are asking all of them.
Ütopya is
For example, Utopia.
It depends on the size of the installation. The longest one I worked was for about 6 months.
Yeah.
I mean the physical part of production.
6 aya yakın.
If you take the starting from conception of the idea, that would be about 8 months. You're welcome.
Is there any? Let's see. I think no. Hocam
Sorusu olan yoksa açılıştan sonra sorabilir.
Evet. Tam söyleyeyim.
Bireysel konuşabilir.
Evet, sorusu olan arkadaşlar açılıştan sonra da sorabilirler. Bireysel olarak da.
Onu diyebilirsin.
Şimdi enstalasyonun önünde bir açılışımız olacak. Orada da beraber bulunabiliriz.